Maun Suresi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yed'ul yetim ve lâ yahuzzu alâ ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahûn ellezîne hum yurâûne ve yemneûnel mâûn. Sadakallahul azim. Maun suresinin okunuşu Türkçe yazısı Arapça bilmeyenler için. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yed'ul yetim ve lâ yahuzzu alâ ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yurâûne ve yemneûnel mâûn. Evet, Eraytellezi suresinin mealini okuyoruz. Dini yalan sayanı gördün mü? İşte yetimi hakaretle iten, yoksulu doyurmadığı gibi teşvik de etmeyen odur. Cehennemin Veyl deresine düşecek olanlara yazıklar olsun ki onlar namazın ehemmiyetinden gaflet etmişlerdir. Kılıp kılmadığına ve vaktini aldırmamışlardır. Terkinden müteessir olmamışlar. Onlar ki riyakarlık ederler, gösteriş yaparlar ve zekat vermezler.